Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün on farklı on yeni mini game oynayacağız sizlerle birlikte. Mini game serisinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sesim bir tık farklı geliyor olabilir. Hastayım arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden sesim farklı geliyor olabilir. Ve marketin en sağ kısmından da içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak hem yapmış olduğum çekişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Son olarak da mini game videolarına siz de katılmak isterseniz yorumlar kısmına Discord sunucusunu sabitleyeceğim. Discord'da siz de gelip videolara katılabilirsiniz. İlk mini game'imizde arkadaşlar dokuz tane Bull karakteri, bir tane de Cordelius karakteri bulunuyor. Bull'ların burada görmüş olduğunuz gibi saklanabileceği dokuz farklı bölge bulunuyor. Hepsinin farklı bir noktaya geçmesi lazım. Ben bu Bull'lardan bir tanesine ulti atacağım. Şuradakine mesela ulti attım. Burada görmüş olduğunuz Bull rastgele bir yere gidecek arkadaşlar ve oradaki diğer Bull'ları öldürmesi gerekiyor. Bakalım. Şu anda burada Kraza'yı mesela ölmüş oldu arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan ben bir ulti alıp şuradakine atayım bakayım. Buradaki arkadaşı da kullandığımız için arkadaşlar sağ taraftaki kuru kafayı da kırdım bakalım. Burada yine görmüş olduğunuz gibi bir kişi daha ölmüş oldu. Şöyle bir de C J'ye atalım. Evet, C J'ye de buradan ultimi attım. Bakalım farklı farklı noktalardaki oyuncuları bu şekilde elemiş oluyorlar. Kendi kaderlerini kendileri belirliyor şu anda. Bakalım burada. Evet, Comeback de burada ölmüş oldu. Şu bir de ceviz ağacına da bir atalım da. Oraya gitme, gel gel. Tamam, o adam orada yeni gözüktü. Farklı bir noktaya gitsin. Tamam, şurayı ben de bir kırayım bu arada. Sol aşağıda kim var? Evet, Wizard da burada ölmüş oldu. Tamam, şöyle bir daha bir ultimi aldıktan sonra atıyorum. Ve şurayı da bir kırıyorum. Hile yapan varsa onu da bir keseceğim bu arada. Buraya girmemeleri lazım mesela. Bakayım buraya giren birisi olacak mı? Tamam, güzel, hile yapan yok. Eternal de buradan bayılmış oldu. Şimdi şöyle üsttekini atayım da yerleri çok belli olmasın. Yerlerini bilmeden gitsin. Sağ üstte gitti şu anda direkt. Bakalım sona artık son iki bul kaldığında V S atacaklar bu arada. Tamam, Wish de orada öldü. Şimdi toplamda üç kişi var. Abi hangisini seçmedik ki? Yani ceviz ağacını atacağım ben buradan. Yani yakınındaki adamı öldürmedi. Sağ üstte gitmeyi tercih etti. Orada da zaten son oyuncu vardı. Şu anda C J de burada ölüyor. Son iki kişi kaldı. Artık buradaki bulların olayı V S atmak. V S... Oğlum bu ne lan? Ulti doldurma dış etkeni mi açık? Galiba ulti doldurma dış etkeni açık. Deli gibi ultiler geliyor ve evet, ceviz ağacı buradan oyunu kazanmış oldu. Güzel bir mini game'di. Evet, tekrardan girdik arkadaşlar. Bu sefer ben de Bull karakterini aldım ve şöyle hocam direkt buraya giriyorum ya. Cordelius'un yerini gördünüz. Yani o istediği kişiye bir ultiyi atsın. Dolu bura. Buraya gelme, buraya gelme, git buradan. Sanırım o sol aşağısı boş ya. Aynen oraya bir... Ee, şu anda Cordelius ulti attı mı acaba? İlkten de ölmek istemiyorum ama sanırım şu anda bir ulti attı o. Oğlum ilkten öldüm ya. Vallahi ayıptır be. Lan İnsan bir şey gösterir, müsamma gösterir. Bu adam video çekiyor der. Buna gitmeyeyim der. Yok, Egemen direkt bize geldi. Böyle bir izleme moduna geçtim bakalım. Evet, şu anda Eternal'i görmüş olduğunuz gibi ultiyle almış ve sol üstteki C J de ölmüş oldu. Bakalım tekrardan bir Cordelius'tan ulti gelecek. O sol aşağıya bir ulti geldi. Şimdi bakalım.
Aga be. Ulan be. Bunu beklemezdim. Direkt yanındaki adamı kesti bu arada. Hunharca yani hiç affetmedi bile. Direkt o adamı kesti. Bakalım. Tekrardan bir Cordelius ultisi gelecek. Şu anda toplamda altı tane Bull karakteri kaldı. Yine mi be? Yine mi be? <laughs> O da yine direkt yanındakini kesmeyi tercih etti bu arada. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım bir Cordelius ultisi daha şu anda gelecek. Son beş tane Bull kaldı. Son iki Bull da yine aynı şekilde V S atacak. Ha, sen onu kesersen ben de seni keserim şeyi geldi burada arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi <laughs> Can orada killini aldı. Son dört Bull kaldı. Tekrardan bir ulti geldi. Heh, sonunda ya. Sonunda kesin kardeşim şu adamı ya. Adam geldi ilkten beri kesti. Ayıptır be. Hiç video çekene de mi saygın yok? Yat lan Egemen. Hadi görüşürüz Egemen'cim. Canım benim. Seviyorum seni. Şöyle bir tekrardan ulti gelecek. Artık bu son ulti. Bakalım. Wizard ortaya doğru sen yavaştan gel V S için. Yavaştan gel. Tamam, onun bir mermisi de olsun. Tamam, şu an başlayın arkadaşlar. V S başlasın bakalım. Bu sefer Can mı kazanacak yoksa Wizard mı kazanacak? Hiper şarj geldi. Oo, saldırdı şu anda. Güzel bir ulti ama hocam gazın içine gitti. Direkt satar gibi oldu ya. Buradan can kazanmış oldu. İkinci map'imize geldik arkadaşlar. İkinci map'te de görmüş olduğunuz gibi dikenli bir yarış haritası bulunuyor ve bu map'te Jackie'lerle birlikte map'in en orta kısmına ulaşmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi herkes Jackie karakterini aldı ve birazcık dezavantajlıyım hocam. En arkadan başladım ben ya. Bu biraz iyi olmadı. Şu anda oh bir de diken geldi. Şuradan şu üstten doğru bir gitsek. Aç aç aç, koş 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 koş. Tamam, güzel güzel. Ama şu an kimseyi yakalayamadım ki ben ya. Herkes yardırdı gidiyor. Herkes yardırdı gidiyor. En arkadan başlamanın zararları oldu bu birazcık. Şöyle yine bir yardırsam şuradan. Tamam, çok güzel. Hop hop hop, dikene yakalanmadan. Tamam, koş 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 koş. Neredeyiz? Oo, daha map bitmedi. Map daha bitmedi. Bir şey diyeceğim, ben nasıl bir anda en öne geçtim ya? Hayır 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 hayır. Aman diyeyim aman diyeyim. Burada bak zıplayabiliriz ha. Burası tehlikeliymiş. Ucundan döndük. Böyle sarıdan en öne. Evet, onu gördüm. Yani en arkadan başladım. Ben bunu kazandım sayarım ya. İkinci bitirdim gibi oldu da. Evet, gördüm, en önden J J gitti bu arada. Sıradaki haritamızda dokuz tane Bo karakteri, hepsinde görme yıldız gücü var. Bir tane de Ash karakteri var. Ash karakterini de ben aldım arkadaşlar. İçeride görmüş olduğunuz gibi çalılardan oluşan bir güzel bir labirent var. Ben şöyle bir ulti kasmak istiyorum. Tamam, teşekkürler arkadaşlar. Gidin saklanın şu anda. Ash'le birlikte bütün kutuları aldım ve şöyle ultimi atarak olaya girmek istiyorum. Bo'lar bakalım görme yıldız gücüyle birlikte kaçmaya çalışacak derken ilk Bo'yu çok seri bir şekilde yakaladım da ben. Şey diyeceğim. Hayır. Aa. Aa Yusuf be. Yusuf be. Kaçamadı bizden. Neyse tamam. Şöyle tekrardan bir ultimi atıyorum. Aha. Gördüm onu, gördüm. Onu gördüm. Oha, iki kişi. İki kişi birden. Ama bak aksesuar basıyorsunuz, ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Ama sen de gösterdin kendini. Ama sen de ayda Osman Aga. Yo, kaç, kaçmadı, tamam güzel. Şu anda kaç kişi kaldı? dört tane boğumuz kaldı. Tekrardan bir ultimi atıyorum bakalım.
Aha da sen buraya gel bakalım. Ne yapıyorsun orada? Kolay gelsin. Evet, üç tane şu anda Bo karakteri kaldı. Hocam benim ultim kalmadı ama o nasıl olacak? Ben nasıl yakalayacağım milleti? Aha. Yakaladım. Yakaladım. Bir ulti daha alıyorum. Şöyle atıyorum hemen. Hocam o sola da pusmazsın yani bak. O sola da pusmazsın. Sona kalan ortaya gelsin. Bakalım kim kazanmış. I Wish görmüş olduğunuz gibi sona kaldı ve kazandı. Tekrardan modumuza girdik arkadaşlar. Bakalım bu sefer ben de Bo karakterini aldım. İnşallah en başlardan patlamayız. Şu anda oo, burası bayağı epey bir kalabalık. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Lan. Aha, orada birini yakaladı şu an. Kaç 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 kaç. Uza uza, topuk topuk topuk. Bir kişiyi daha kesti şu anda. Eyvah, ulti geliyor, arkadan geliyor ulti. Arkadan ulti geliyor. Peki şöyle bir şey yapsak acaba ne olur ya? Şurada şöyle. O ne lan, bir şey gözüktü. Orada bir korktum. Orada bir bir şey gözüktü. Tamam, şu an bir kişi daha gitti. Oo, sola. Hayır hayır hayır. Buraya da geliyor. Buraya da geliyor. Kaç kaç kaç. Tamam, bir kişiyi daha yakaladı. Bir kişiyi daha yakaladı. Oğlum ben senden kaçmaya çalışıyorum. Sen peşimi bırakmıyorsun ya. Galiba naneyi yedik arkadaşlar. <laughs> Daha fazla kaçamadım ben. Yapacak bir şey yok şu anda. Son iki kişi... Oha, onu da kesti. Direkt kesti. Bu sefer de görmüş olduğunuz gibi Kraze'yi kazanmış oldu. Sıradaki haritamızda arkadaşlar sekiz tane Barley, bir tane Squeak, bir tane de Mortis karakteri bulunuyor. Birazcık komplike bir mini game'e geldik. Şimdi aşağıda görmüş olduğunuz gibi kutular var. Şu kutulara ben birazcık bir vurayım. E şuradan şöyle bir... O biraz fazla almış olabilirim ya. Mortis'e inşallah sıkıntı çıkarmam. Barley'ler ya sağdakinden ya da soldakinden atlayın şu an, gidin. Ben de buradan gidiyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki olayımız, ben Mortis'e bir tane şöyle bir aksesuarla atayım hatta. Aksesuarla mermi attım mesela. Hayda, geç kaldın, geç kaldın. Dikkat et. Dikkat et hocam. Şöyle bir mermi atıyorum. Daha sonrasında Mortis görmüş olduğunuz Barley'leri indirmeye çalışacak. Yakınlarına gitmen lazım. Böyle olmaz. Heh, yakala onu. Ulan be, onu da vuramadı. Tabii ki öldürmemem lazım Mortis'i. Al kardeşim. Evet, tam olarak bu arkadaşlar. Barley'ler bundan kaçmaya çalışacak. Şöyle tekrardan ateş edemiyorum. Evet, şu anda güzel bir mermi ama ölmediler. Eyvah eyvah, Mortis'i öldürdüm. Ulan var ya, son anda he, son anda. Tamam, bir kişi daha ölmüş oldu. Şöyle tekrardan Mortis'e bir ateş ediyorum. Şöyle bir tane daha ateş ediyorum ve of, iki kill birden çıktı orada. Şu anda sona dört tane Barley kaldı. Mortis'in yine tekrardan canının dolmasını beklemem lazım. Evet, şu an o C C'ye biraz kuruldu gibi ya. Ayda, ama ölmedi. Bir dakika, ölmedi. Ölmedi. Şöyle bir tane hemen at. Ulan dur, Barley'i kesiyordum. Şöyle yakalar mısın onu? Yakalayamadık. Barley güzel kaçıyor bu arada. Şu canı bir tekrardan dolsun. Ben yine aksesuarlı bir vuruş yaptım. Tek atar bu. Evet, şu anda harbiden o teki de attı. Son üç tane Barley şu anda kaldı. Ve elimde bir tane aksesuar var. O aksesuarı evet güzel değerlendir, değerlendirdi. Şu anda son iki kişi kaldı. Vurman lazım artık. Evet, şu anda canının da dolması lazım. Vurması da lazım. Evet, güzel. Sonra görmüş olduğunuz gibi can kalmış oldu. Tekrardan modumuza girdik arkadaşlar. Oğlum dur lan, adamı kesme. <laughs> Tekrardan modumuza girdik. Bakalım bu sefer ben Mortis karakterini aldım. Şöyle adamlara da bir yakın durmam lazım tabii ki.
Hayda. Squeak kafaya koydu. Evet, direkt yani direkt kendisi vurup öldürecek. Benim bir canım da olsun. Canım bir de olsun. Şuraya bir geldim. Oy! Katliam oldu. Resmen katliam oldu. Biz dash atmamızla birlikte selamun aleyküm patates oldular. Son iki kişi kaldı şu anda. Squeak kafaya koydu hocam. Squeak bak. Squeak dojluyorum. Bak bak. Hop. <laughs> Aa, tek yemedi. Hile. Hile, vur bunu, vur vur hile. Evet, sona kim kaldı buradan bu arada? Evet, Kraze'yi. Oo, yine kazanmış kardeşim. Tebrik ediyorum. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Sıradaki haritamızda şu anda ben Squeak karakteriyle birlikte görmüş olduğunuz gibi yükleri kasılıyorum. Ve sağ tarafta düşük canlı karakterler var. Diğer görmüş olduğunuz bütün herkes şu anda sağ tarafta istediği noktaya saklanıyor arkadaşlar. Geliyorum ben şu anda. Hocam ben ilk olarak şuradakileri bir elemek istiyorum ya. Aa, bir kişi elendi sadece. Evet, şu an istediğiniz yere geçebilirsiniz arkadaşlar. Seri bir şekilde yerinizi değiştirin. Ben yine bakmıyorum. üç, iki, bir geri geldim. Bu sefer de tam tersi. O ne oğlum, herkesi gördüm ama ben içimden burası geçiyordu o yüzden. Oğlum gel lan buraya. Gel. Kaçıyor bir de ya, çakala bak. Evet, yerinizi değiştirin arkadaşlar yine. Tekrardan bir yerinizi değiştirin. Yani kafamdan en üst geçiyordu. En aşağıya herkesin girdiğini gördüm ama yani hocam haksızlık olmasın. Benim kafamdan orası geçiyordu. Oraya ateş ettim. Tekrardan geldim arkadaşlar. üç, iki, bir geldim. Ee, aynı noktaya saklanan çakallar ölsün ya. Oha oğlum, herkes mi be? Herkes mi be? Tamam, şu anda son iki kişi kaldı. Arkadaşlar orta iki yerden birine saklanın ve farklı noktaya saklanın. İkisinden birisine girin sadece. Hani en üste ve en alta girmeyin. beş, dört, üç, iki, bir geldim. Yani bir kişi kazansın diye uğraşıyorum şu anda. İçen, içimden burası geçiyordu bu arada. Buraya girdiğini gördüm ama şuraya... Aa, oğlum ikisi de buraya girmiş. Ya hocam ikiniz de eğlendiniz o zaman. Ben orta ikiden birine girin dedim. Yani yapacak bir şey yok. Kazanan çıkmadı. İki kişi kazandı ya da öyle diyelim. Şu anda tekrardan başladık arkadaşlar. Ben de bu sefer saklanan taraftayım. Bakalım ilk ölecek miyiz acaba? Şu anda evet, ilk ölmedik çok şükür. Aa, bir kişi mi var orada ya? Aga be, sadece bir kişiyi yakalayabildi şu anda. Tekrardan bir yer değiştirmemiz gerekiyor. Ee, hadi buraya geçelim. Ben bu sefer buraya geçmek istedim. Oo, Squeak. Squeak yukarı vurdu. Tamam, yukarıdaki de öldü hocam. Yukarıdaki öldü. Geri gidin arkadaşlar. İstediğiniz noktaya serisinden bir geçin. Evet, şu anda herkes tekrardan saklandı bakalım. Squeak yani şu an resmen kıyım yapabilir. Yani saçma sapan bir şekilde burada kaç kişiyiz biz ya? Ama orada da iki kişi öldü. Yani burada da üç kişiymişiz. Tamam. Herkes farklı noktaya gitsin artık arkadaşlar. Aynı noktaya gitmeyelim. Lütfen rica ediyorum. Ben bu sefer buraya gitmek istiyorum. Şu an herkes farklı noktada. Sadece yani gel. Artık gel. Ya, diyecek bir şey yok buna. Ulan tek boş yer orasıydı be. Böyle bir tekrardan biz yerimizi bir alalım bakalım. Galiba herkes yerini aldı kanka. Tekrardan gelebilirsin.
Bakalım bu sefer. Evet, bu sefer Yiğit'i vurdu. Son iki kişi kaldı. Bu iki kişi de kazandı. Şu an gaz geldi. Bizim ilerleyebilmemiz çok mümkün değil arkadaşlar. Sıradaki haritamıza girdik arkadaşlar. dokuz tane Barley, bir tane de ben de görmüş olduğunuz gibi Grom karakteri bulunuyor. Şöyle ben bir ortaya atlıyorum. Barley'ler bir yerini alsın. Şöyle aksesuarımı ben buradan basacağım ve görmüş olduğunuz gibi artık Barley'leri görebiliyorum. Barley'leri görebildiğim için şöyle onlara ateş etmeye çalışacağım. Bana aksesuar yerlerini gösteriyor hocam. Açısını ayarlamak çok zor ya. Şu an şöyle bir köşelere gidenleri yakalayamıyorum hiç. Şu anda evet, bir kişiyi sonunda vurmayı başardık. Selamünaleyküm, seni gördüm. Seni gördüm. Yakalayacağım. Oha, nereye gitti oğlum? Aha. Şuradan kaçar o. Aynen, tamam, yakaladık onu da. İki kişi şu anda öldü. Şöyle tekrardan bir aksesuarımı basıyorum ben. Hocam şöyle bir vurdum. Şöyle iki vurdum. Şöyle üç. Vuramadık. Yine kayboldu. Göster bana aksesuarım. Aksesuarım göster. Aksesuar yine gitti be. Aksesuar satıyorsun beni be. Hani bu ulti de değmezse artık. Heh, çok şükür sonunda bir değdi. Burada birisi var mı? Şu anda evet, Yusuf'u bir gösterdi orada. Şöyle bir daha bir oraya doğru. Oo, çok güzel. Şöyle bir daha bir aksesuar atıyorum hemen. Oha. Lan burası ana baba günü. Burası ana baba günü hocam. Şak, sen de öldün. Şöyle bir ulti. Güzel kaçış. Güzel kaçış ama yeterli olacak mı? Ya, oha. Güzel kaçtı yine. Oğlum adam kaçıyor. Bunu yedi ama bu sefer de ölmeyecek. Yani öldü. Öl artık, lanet olsun. <laughs> Lan ölmüyor adam, şaka gibi ya. Ölsene kardeşim. Heh, çok şükür ya. Şöyle yine sol tarafta bir hocam Yusuf'u gördüm. Yusuf'u yakaladım. Hop C J. C J öldün. Evet, sona kalan iki kişi V S atsın abi. Sonra Grom olan kazanan ortaya geçsin. Evet, Kraze'yi kazandı yine. O Grom alacak. Arkadaşlar sıradaki haritamızda yine dokuz tane Tick karakteri. Bir de bende görmüş olduğunuz gibi Bo karakteri var. Şimdi şöyle bizim bir ortaya doğru ufaktan bir gitmemiz lazım. Şimdi bana bir de ulti lazım. O yüzden şöyle bir ultimi almak istiyorum. Şimdi geçen bölümde buna benzer bir mini game yapmıştık. Burada görmüş olduğunuz gibi altı farklı çalı bulunuyor arkadaşlar. Bu istediğiniz çalıdan bir tanesine geçin. Ben sol aşağıya doğru bir gideceğim. Hiçbirini bir görmek istemiyorum. Tamam, şu anda hiç kimseyi görmüyorum. İstediğiniz yere geçebilirsiniz. Geçen bölümde bunu Miko ile oynamıştık. Bu sefer Bo ile birlikte oynuyoruz. Fakat bu sefer ilk onlar saklanıyor. Ben saklanmıyorum ve Bo'nun mayınını istediğim bir noktaya atacağım. Şuraya atmak istedim. Burada olanlar şu anda ölecek. Oo evet, iki kişi şu anda öldü. Bana bir teşekkürler. Ben ultimi aldım. Tekrardan istediğiniz noktaya saklanın arkadaşlar. Arkadaşlar üç, iki, bir geliyorum. Geliyorum şu an. Tekrardan mayın atmak için geliyorum. Bu sefer de şöyle biraz uzaklara gitmek istedi canım. Aşağı mı yukarı mı? Aşağıya. Aşağıya ben bir vuruyorum. Şöyle tekrardan. Oho, ultimi direkt kastım.
Hocam sen de bir öl. Şu mayın, şurada mayın var. Şuradaki mayına bir neyse basmadılar. üç, iki, bir geldim. Şimdi oraya gireni gördüm bu arada maalesef. Hocam kendini gösterdi. Ama ben yine bu sefer en uzaktaki olan burası olduğu için buraya atmak istiyorum. En uzağa giden öldü. Hadi bakayım şu an. Arkadaşlar o iki çalıdan birisine saklanın. O iki çalıdan birisine saklanın. Şu an görmüyorum ben. Şu an görmüyorum. Görmüyorum. Saklanın. Geliyorum. üç, iki, bir geldim. Bakalım şu an toplamda üç kişi kaldı benim dışımda. Ya şurası bir tam kırılmamış. Şurası bir artık tam kırılsın ya. Aa, ulan bir an kimse yok sandım var ya. Oğlum nasıl dodge'ladın? Kaç kişi kaldı? iki kişi kaldı. V S. Başla V S V S V S. Hadi hadi patla. <laughs> Baktık bitmiyor abi. Bu şekilde olacak yani şu anda. Canlar çok az. Kim kimi kesecek? Yusuf'tan bir aksesuar daha isabetsiz şu anda. Yiğit çok güzel kaçıyor. Yiğit ateş etmiyor ama kaçıyor da yani sadece kaçmaya takılı kaldı şu anda. Evet, Yusuf yani bu şekilde kazanmış oldu. Ve geldik sıradaki haritamıza. Sıradaki haritamızda arkadaşlar dokuz tane Angelo karakteri, bir tane de Daryl karakteri var. Buna da yine benzer bir oyun modu oynamıştık. Fakat burada bu sefer bir tık daha farklı. Farklı olan noktasını da şimdi size söyleyeceğim. Şöyle bana bir... Evet güzel ultimi aldım. Normalde hatırlarsanız arkadaşlar burada biz Daryl'larla Eve'leri ezerek öldürmeye çalışmıştık. Fakat bu sefer daha farklı. Benim ezdiğim Angelo direkt ölecek. Yani oh kaç kişi ezdim? Wizard'la J J gitti bu arada, tamam. Ya, olay bundan ibaret. Şöyle yine oh ortadan bir geçtim. F B I'yi de gördüm, o da gitti hocam. Şöyle bir oto basarsam, oto basmayayım tamam, oto basınca değmiyor. Yiğit'i de buradan almış olduk. Yiğit de elendi. Şöyle tekrardan bana bir ulti lazım. Tekrardan bir ulti, tamam. Şimdi aşağıya yukarıya kaçıyorlar. Hızları da var bu arada. Hani sağlam bir hız var. Hop. Oy, iki kişiyi birden vurdum. Titan Penguin de gitti. Hop şöyle bir anda. Ayda güzel kaçtı. Şöyle bir aksesuar atıyorum yine ulti için. Tamam şu an son üç kişi kaldı. Yusuf'u da yakaladım. Tamam Yusuf'u da yakaladım. Ama bak bu Kraza'yı hep kazanıyor be kardeşim be. Gel şuraya kardeşim. <laughs> Bak iki kere sana bir kere daha sana geleceğim. Kaçarsan kaçarsın. Ulti alamıyorum ki arkadaş. Ulti heh tamam. Biraz bir canı dolsun. Adam kaçtı tamam. Şimdi Wish'i deneyeceğim. Wish buraya gel. Hoppa. Tekte oha iki kere ezdik adamı. Ya. Ölmeyi sonuna kadar hak etmiş gibi oldu. Bugün Kraze'yi kazanıyor arkadaşlar. Tebrik ederim kardeşim. Bravo. Arkadaşlar sıradaki haritamızda sekiz tane sekiz bit, iki tane de Frank karakteri bulunuyor. Kırmızı ışık, yeşil ışık mini game'ini oynayacağız. sekiz bitlerin hepsi bir aşağıya şu anda yapıştı. Ben şurada bir duracağım. Aksesuarımı bastığım zaman hareket edebiliyorlar. Aksesuarım bittikten sonra artık hareket edemiyorlar arkadaşlar. Ve şu anda oh, Titan Penguin uyuyor.
Oo, Titan'ı kes. Egemen'i kes. Gel buraya gel. Gel kaçma. Nereye gidiyorsun? Egemen'i de kes. Kraze'yi seni de gördüm. Sen de hareket hareket ettin bu arada. Müzik durduktan sonra hareketini gördüm. üç kişi şu anda elendi arkadaşlar. Böyle evet, güzel hareket ediyorlar. Çok temkinli. Güzel. Bravo. Bravo hocam. Bravo. O zaman biraz gürültü yapalım da müziği duymasınlar diyeceğim de. Yani tamam. Bir aksesuar daha bastım şu an. Zaten bitti. Hocam be. Çok da zorlanmadılar. Ve artık geldik son haritamıza arkadaşlar. Son haritamızda yine sekiz bit karakterleri var. Şu anda sekiz tane sekiz bit, bir tane de Nita karakteri olarak ben varım. Daha öncesinde oynadığımız mini game'lerden bir tanesiydi bu zaten. Hatırlarsınız arkadaşlar. Nita'nın ayısı değil bu sefer tabii ki. Fili ile birlikte oynuyoruz. Bakalım. Oho kardeşim. Bayıldı. Öldürme animasyonuyla bayıldı. Eternal gider gibi be. Çak, o da bayıldı. Şöyle bir hocam nereye gidiyorsun? Bir dur ya. Bir dur, daha karpuz kesecektik. Hocam o da ölüyor, o da ölüyor, o da ölüyor. Fil yakala onu fil. Aferin fil. Bravo fil. Koş. Koş koçum, devam et. Son üç kişi kaldı bu arada. üç tane Nita kaldı. Evet, Yiğit de orada bir patates oluyor gibi geldi bana ve patates oldu. Şöyle şimdi kaderimi değiştirelim. Şunu tekrardan şuraya doğru bir salladım. Bakayım nereye gidiyor. Hala aynı yere gidiyor. İkisi de orada olabilir mi peki? Aga be, köşeye saklanmış ama yeterli olmadı. Diğer arkadaş soldaymış. Evet, Wizard buradan kazanmış oldu. Bir videonun daha burada böylelikle sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.